Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Ne yapıyorsun bugün?
Bugün Terzili köyünde bir komşunun yıktığı koyun ağalının gübresini almaya çalışacağız. Bahçemize götüreceğiz.
Burası Terzili değil mi?
Evet.
Ha, iyi. Ben de yardım edeyim mi?
Tabii çuval tutabilirsin.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz bugün eşimle halis, muhlis, doğal gübre bahçemize buradan dolduracağız, götüreceğiz. Burası da yola çok yakın, hemen yolun kenarı. Eşimin dediği gibi komşu ağalı yıkmış. Ben de ondan gübre istedim. Tabii ki bacım dedi, ne demek doldurabilirsin dedi. Biz de bugün gübre dolduracağız sizlerle birlikte.
Çuval açabilirsin orada.
Küreğimiz nerede?
Küreğimiz bende.
Ama biz ipi, biz ne unuttuk Yusuf?
Ne unuttuk?
İp getirmedik.
İpi ne yapacağız?
Bunun ağzını neyle bağlayacağım?
Hadi bağlamamıza gerek yok. Fazla doldurmayacağız şu.
Un çuvalı fırından aldım. Olduğu gibi un. He.
Tamam. Ver.
Bugünkü işimiz de bu arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Evet. Sesimiz duyuluyor mu acaba?
<laughs> Tüm dünya duyuyor sesimizi Yusuf.
Öyle mi?
Evet. Hoş. Duysunlar mı sesimizi?
Ama tabii ya.
Arkadaşlar sesimizi duyacakmışsınız. Eşim öyle diyor. Sesimiz duyuluyor mu diyor. Ben de diyorum tüm dünya duyuyor.
Fazla ağır olmasın.
Olsun herif bu araba yolu. Hemen şurada arabaya yükleriz bunları. İki kişi iki kişi ne var? elli kiloluk çuval bunlar.
İki kişi.
Evet.
Yani çuvalın elli kilo olduğuna bakma.
Ama bu gübre kuru. Çok güzel doğal. Hiç e, normal ziraat gübrelerine gerek yok. Bakın size ne göstereceğim hem bu arada, bekleyin. Tut, tut, tut.
Hmm.
Ya tamam. Bu ağır ya. Tamam tamam. <laughs> Ya bunu çekelim.
Herif, biz bize yeteriz.
Biz bize yetmeyiz.
Bakın arkadaşlar. Bu nedir? Solucan. Aha. Bir nevi solucan gübresi de oluyor. Arkadaşlar ben bunları bebek çocukken böyle parmağıma doluyordum. Oynuyordum bunlarla. Yarım olmadı, dolmadı. Yok yok.
Tamam ağır o ağır.
Hayır. Böyle olur mu yarım yarım? Ağır sen bunu doldur. Ne ağır? Doldur. <laughs> Yarım çuval yapmış ağır hanım ağır diyor. Sen ağzına kadar doldur.
Ağzına kadar doldurulur mu? Onu kim taşıyacak ha?
Sen doldurur musun? Heple yiyeceğiz, hemen arabanın üstüne atacağız. elli kiloluk fındığı nasıl atıyoruz? Bu da öyle işte. Tepmiyoruz bir de.
Yok bir de bize değil. Tamam tamam hadi.
Herif koyar mısın? Sen ben koy diyorsan koy sen. Ağzına kadar dolmuşum. Koy sen koy. Koy tabii dolsun ağzına kadar. Bağlamalık yer kalsa yeter. Böyle rahat yolun kıyında gübre bulmuşuz. Sırtımızı almayacağız, bir şey etmeyeceğiz. Oh. <laughs> Hadi.
Tamam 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 tamam.
Bak. Solucan, solucan. Bunların da canı var. Sen doldur hadi. Ben sana doldur. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Of of Emine Hanım. Kafaya olsun.
Ha nerede kalktı ben görmedim. Bir kürek daha at. Tamam şimdi ikimiz öyle çekelim habriye. Araba böyle gelir arka arka. Ferdi gelir öyle gel. Hı, habriye yığalım herif tam.
Orada gelir.
Bir tane şöyle yatıralım.
Lazım da ona olmaz.
Ha şuradaki öbür hani şeyi çözdüm ya bak orada bir ip olacak.
Orada.
Evet.
Aha aha gel. Tamam daha gerek yok gel. Haydi. Gel. Gel. Şöyle sıradan gidelim de.
Hı?
Geçen Halil'e geçiyorum. Halil'e atalım. Bir şey. Şunu bir çuval dolduralım. Bulursam ben de doldurayım. Ya yemin ederim şimdi hepsini doldururum bu gübrenin, seneye de lazım. Bir gün daha gelip dolduralım mı?
Bakarız. Öyle giderse ben buralara veririm.
<laughs> Niye?
Hı?
Yorulduysan dinlen biraz.
Bir şey kalmıyor.
Yok yok buna at biraz daha. Bayağı üç var. Gerçekten hakikaten e, çok güzel solucanlar var. Bunlar gübre yapıyor biliyor musun?
Hı, taşıyamayız sonra, taşıyamayız.
Taşırız herif. Sen ne dert ediyorsun taşı? Taşımayacağız ki, arabanın üstüne atacağız.
Burayı nasıl atmayı planlıyor?
Bak vinç getir. <laughs> Orada inşaat çok.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Tut. Olan devrilmiş.
Ya.
Hayır hayır geliyor, bir şey olmaz. Üç kişi, biri orta yaparız. Birimiz şey yaparız. Hı.
Ne yapacak?
Daha getiririm biraz. Azıcık durdurayım.
Arkadaşlar buradan baktığınızda aşağı taraf deniz, bakın Ordu merkez. Boztepe. Bakın. Böyle. Bu buradan yukarısı Terzili Mahallesi olarak geçiyor Ordu'nun. Böylece şu tarafta otogar var. Bakın. Önceden buralar hep fındık bahçesiydi. Bir tane ev yoktu. Ordu'nun ilk yerleşim alanı e, sahil kesiminden biraz iç kesimlere doğru eski yerleşim alanı. Buralar hep yerli, yeni yerleşim alanı. Artık e, önceki gibi herkes mustakil ev yapmıyor pek yerlere. Herkes müteahhite veriyor yerlerine artık. Böyle siteler oluşturuyorlar. Toplu yaşam alanı oluşturuyorlar. Tabii ki eskiki gibi toplu yaşam alanlarında insanlar birbirini hiç tanımıyor. Görse de bile tanımazlıktan gelip geçiyorlar arkadaşlar. Bir selam vermeyi dahi ar sayıyorlar. Bakın. Yani Allah'ın selamı herkese verilir. Alan alır, almayana selamını geri alırsın. Olur biter. Bu kadar. Bu şekilde. Yani buralar gerçekten eskiden dediğim gibi ben çocukluğum burada Ordu merkezde geçti. on üç on iki yaşına kadar. Zaten ondan sonra babam bizi İstanbul'a götürdü. Odur budur İstanbul'larda yaşadık. Tekrar memleketimize geldik. Eşimle böyle hobi amaçlı bir tarla yapıyoruz şimdi. Hem sizlerle birlikte paylaşıyoruz yaptıklarımızı. Bu şekilde. Hayat devam ediyor. Mücadele olmadan olmuyor. Buraya Ordu'dan e, kuş bakışı. Ordu'ya kuş bakışı, manzara.
Tabii biz biraz e, gübre doldurduk, yorulduk. E, ara ara mola veriyoruz. E, bu bizim işimiz değil aslında. Biz e, seve seve yapıyoruz ama biraz yorucu işler. Ama yapıyoruz. Bahçemiz var. Yapmamız gerekiyor. E, gübre olmadan da e, bahçede verim olmuyor. E, hayvan gübresi olunca e, bakın her şeye ne kadar faydalı hayvanlarımız. E, dilsiz e, kullarım demiş Rabbim tabii ki onlara. E, onların her şeyinden biz faydalanıyoruz. Yani her şey her şeye ihtiyacı var. Herkesin her şeye ihtiyacı olduğu gibi e, yani ne bileyim doğaya ihtiyaç var, insana ihtiyaç var. Ne bileyim yaşadığın müddetçe her şeye ihtiyacın var. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Bakın eşim oturuyor, yoruldu. Sen biraz dinlen dedim ben ona. Ben de arkadaşlarıma şöyle doğayı, manzarayı göstereyim dedim. Ee, Boztepe'nin e, oralarda hafif bir sis var. E, tepelerde böyle görmüş olduğunuz gibi sisli bir hava var. Arkadaşlar e, Ordu'da deniz ayağın altında. E, yeşil doğa, manzara, oksijen hepsini bir arada yaşıyorsun. Vallahi yaşanılacak yer diyelim. Yaşamak isteyen burada yaşar. Tercih eden, tercih etmeyen de istediği herkes özgürdür zaten. Biraz ben doldurayım. Boka batarsam şaşma. Gülme, tamam mı? Az kendime bakarak aldım.
Odun alırız.
Yakup.
Bir de benden olsun. Ay. Aha. Uy. Sen daha doldur. Dibine azıcık kurusundan koyayım. Az. Tatlı var herhalde.
Ne şey vardı ha onun içinde.
Kazmayı azıcık alayım da ben az şey yapayım ya, dur. Sen az otur. Sen kaçtın ben azıcık. Uy. Ay. Ha gömülürsem görürsün.
Gel. Gel, gel, gel kızım. Biraz içine, biraz dışına mı koyayım? <laughs> Bir tane daha atayım mı?
Ha. Gel.
Bir tane daha mı atayım? Sadece sürükle herif. Kaldırmaya çalışma. Uy, az durduralım videoyu kaç. Oy. Yorulduk mu herif?
Yorulduk ya.
Ay. Uf, bu ne lan? Ben değirmenci olmuşum arkadaşlar. Her yerim un. Ay, yorulduk, biraz dinlenelim be. Oy, bu işler bitmez. Dünyanın işi bitmez arkadaşlar. Şöyle bir oturayım ben. <laughs> Uzun ada uzadasıya. Heh. Aman. Başımıza vuran yok ya herif. Yavaş yavaş yaparız biz bu işleri.
Yaparız.
Sen niye böyle oturdun? Acık şöyle otursan da arkadaşlar yüzün görse ya.
Arkadaşlar yüzümüzü gör.
Altına da bir şey almamışsın. Bak toprağa oturmuşsun.
Olsun ya, ne yapalım. Yorulduk. Aa, eldivenleri alayım.
Şimdi burada çay kahve olsa ne içilir daha? Ben de sana yaklaşayım ayıcık.
Anam, yaşlanmışık arkadaşlar be. <laughs> Oy.
Bizim bahçemiz olsaydı şimdi çayımız olurdu.
Ya ben çay düşündüm aslında da dedim hani e, oraya bayağı eve yakın değil burası. Biraz uzak. Yürüyerek geldik eşimle. O yüzden bir dedim elimde çay, termos falan taşımayalım dedim. Ama suyumuzu getirdim. Susuz yaşanmaz. Susuz olmaz. Ay. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bizim günlerimiz böyle geçiyor işte. Ömür bitiyor. Her geçen günden bir ömür geri gidiyoruz.
Ömürden.
Allah'ım sağlıklı ömürler eylesin. Sağlık yoksa hiçbir şey yok.
Sırgan yakacak ellerini.
Ha, ben zaten sırgana karşı alerjim var. Her yerimi kabartıyor. Sırgan da var da eşim diyor sırgan yakacak elini diyor bana. Aman neler yakmamış ki. Sırgan yaksa ne olur, acısı geçer. Bugün de çok güzel hava var. Güzel havaları değerlendirmek istiyoruz. Ay ben burada da oturamadım ya. Yere hiç oturamıyorum. Arkadaşlar demiştim ya ta ki ilk videomda biz bu işe başladık. Ne kadar başarabiliriz, ne kadar yapabiliriz. Eşimi ikna edeceğim demiştim. Çok şükür onu ikna ettim. Yani yine de çok taraftar olmasa da bile yine de <laughs> idare etmeye çalışıyoruz. Bu, biz bu işi böyle götürmeye çalışıyoruz. Ee, bilmiyorum. Sizlerle birlikte olacak tabii ki arkadaşlar. Yani herkes böyle tanıdık tanıdığına tavsiye eder. Böyle e, adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. E, sizlerin sayesinde inşallah. İnşallah bizlerle birlikte olmaktan sıkılmıyordursunuz bizleri izlerken. E, yani sizleri de sıkmak istemiyorum açıkçası. E, izlerken zevkle izleyin istiyorum. Bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum ne kadar yaparız. Dediğim gibi gideceği yere kadar gider Allah'ın izniyle. Gitmediği yerde de kalır herhalde. Yani başarmaya çalışacağız. Her şey mücadele etmekle oluyor. Bir hedef koymak lazım. O hedefe ulaşmak istiyorsak ulaşırız inşallah. Zaten bir insan hedef koymazsa hiçbir şey başaramaz. Ben bu işi yaparım, başarırım demesi lazım. Önce kendine güvenmesi lazım. Hiç kimseye değil.
Yani bu şekilde arkadaşlar. Ee, biz burada videomuzu e, bitirelim. Biz yine işimize devam edelim eşimle. Tabii ki bizim işimiz bitmedi. Dediğim gibi çok da uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum. Burada sizlerle vedalaşıyorum. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmanızı, ufak da olsa bir yorum yapıp bir de like atmanızı istiyorum. Ee, atarsanız da olur. Yani zorla bir şey yok. İsteyen yapabilir, istemeyen yapmayabilir. Ee, yaparsanız da teşekkür ederim, yapmasanız da. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ay. Herif sen de vedalaş arkadaşlarla.
Vedalaştım ben. El salladım arkadaşlar.
Ha öyle mi?
Tabii.
Ben görmedim, arkam dönükte. Hadi görüşürüz arkadaşlar.